Merhabalar arkadaşlar. Gülizar yavruları götürmüş. Taşımış yine. Belliydi zaten bir iş çevireceği. Nereye götürdün Gülizar? Yalnız bu hiç iyi olmadı. Bir taraftan da tabii kontrol ediyorum nereye götürmüş diye. Şimdilik uzaklaşmadı. Buralarda duruyor. Şu aşağılarda bir yerde doğurmuştu. Geçenlerde biliyorsunuz alıp getirdi buraya yavruları. Biraz önce ben geldiğimde burada değildi zaten Gülizar. Bir 7-8 dakika sonra geldi. Hemen kontrol ettim burayı. Maalesef arkadaşlar yavruları götürmüş. Şuraya baktım. Orada da değiller. Ses de gelmiyor zaten. Arada yavrularını çağırır gibi sesler çıkarıyor. Sıkıntı. Kilitlesek ayrı sorun. Gidiyor sanırım. Nereye gidecek? Bir bakalım. Lanet olsun, bu durum hiç iyi olmadı. Daha önceki yavruları hep ölmüşlerdi. En azından bunları kurtarsaydık çok iyi olurdu. Şu Yiğido'nun renginde iki tane sarman yavrusu vardı. Çok da güzellerdi. Şuradaki kulübeye baktım. Orada da yoklar. Sorun bitmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sürekli böyle her videoda problemlerden bahsediyorum. Şu an tuvaletini yapıyor. Bu arada bazı kediler biraz hastalar. Berduş kız yine hastalanmış garibim. Bununla iki olacak. İki kezdir hep hastalanıyor. Dün akşamüstü gördüm. Şuradaki kaptan su içiyordu. Burnu akıyor. Zor nefes alıyor. Yüzü gözü küçülmüş. Zavallı geçenlerde zaten kardeşlerini kaybetmişti. İlk hastalanan kedi oydu. O kurtuldu. Daha sonradan kardeşleri hastalandılar. Maalesef ikisi de öldü. Miyavlıyor bakın. Gülizar, sen niye böyle bir şey yaptın? Lanet olsun ya. Edi'nin annesi götürmez. O gamsız bir kedi. Vurdum duymaz. Yavrular buradalar. Onlardan yana herhangi bir sorun olmaz. Kolay kolay yavruları buradan götürmeyecektir. Ondan yana sorun yok. Gülizar Hanım maalesef götürmüş.
Hiç sabredememiş, hemen taşımış. Bölgedeki kedilerden rahatsız oluyor diye almış götürmüş. Yavruların nerede olduğunu görürse bu kez mecburen kilitleyeceğiz arkadaşlar. Başka çaremiz kalmadı. Umarım saçma sapan bir yere götürmemiştir. Bu arada Arthur da sanki biraz rahatsız gibi. Antibiyotiğimiz bitmişti. Şu an için var, vereceğim. Daha sonradan çarşı merkezine gideceğim. Antibiyotik alacağım. Biraz da günübirlik kırıntı bulabilirsem, kasapta varsa kırıntı alacağım. Ben şimdi bu Arthur'un antibiyotiğini vereyim. Normalde izin vermiyor. Bir şekilde artık yutturacağım. Gözlerinde çünkü biraz çapaklanma var. Belli yani, o hastalanmış. Keyfi yok fazla. Arthur. Ne oldu? Çita da geldi. Arthur'un annesi. Bu da lastik kız. Gülizar'ın bu olayı yine canımı sıktı. Ruhum daraldı. Sorun üzerine sorun. Dediğim gibi her tarafa baktım, göremedim. Yavrular orada yok. Bakıyor bakmasına da. Çağırıyor bir de. Sanki bir şey olmuş da yavrularını çağırır gibi hareketler yapıyor. Zannetmiyorum ama Çita da bunu yapıyordu. Daha önceden götürdüğü olmuştu eski doğumlarda. Geliyordu, burada miyavlıyordu. Tekrar gidiyordu. Ben şimdi burada videoyu keseceğim. Arthur'a biraz antibiyotik vereceğim. Arthur'un antibiyotiğini verdim. Gerekli miktarda ağzını açıp hemen hızlı bir şekilde serpiştirdim. Toz halinde olduğu için istese de ağzından çıkaramaz. Islanıyor çünkü yapıştığından dolayı dökülmüyor yere. Gülizar Hanım'ın yavruları taşıması çok kötü oldu. Şimdi yavrular yarın öbür gün ciyaklayacaklar. Aç kalırlar, hastalanırlar, ölürler. Yine yaptın yapacağını Gülizar. Bu kadar sorunun üzerine bir bu eksikti. Bunu da getirdin kafama soktun. Sadece Berduş kızın Gülizar siyah beyaz bir kedi vardı dişi. Ona saldırmaya çalıştı. Korkutuyor yani, uzaklaştırmaya çalışıyor. Çakır da gelmiş. Çakır'ım. Oğlum niye korkuyorsun Çakır?
Şu an için olan kediler bunlar. Gülizar'ın gitmeye niyeti yok. Bir taraftan da gözüm Gülizar'ın üzerinde. Bayan Miki de henüz gelmedi arkadaşlar. En son hamileydi. Geçenlerde bahsettim. Büyük ihtimal doğum yaptı. Eğer bir sorun olmamışsa mutlaka göreceğiz yani, gelecek bir şekilde. Sıradaki kedilerden biri de Lastik Kız. Yakında doğum yapacak. Boncuk da karşıda astarın içine girmiş. Yatıyor. Koltuğun üzerinde de Fadik var. Gülizar kızım. Nereye götürdün sen yavruları? Başımın belası. Sen niye rahat durmuyorsun hiç? Acaba yine getirir mi? Bir kez getirdi çünkü. Lanet olsun ya. Gerçekten lanet olsun. Gitmiyor da burada durmuş. Bir taraftan da kontrol ediyorum. Gitmesini bekliyorum. Hangi yöne doğru gidecekse. Gülizar. Bilmeyenler için yavrular buradaydı. Kartonun içinde. Girip baktı. Kontrol edip çıktı. Dediğim gibi yavrular yok. Götürmüş. Çakır'ım gel. Çakır'ım. Çakır'la Gülizar kardeşler. Fazilet'in yavruları. Aynı doğumdan dünyaya gelen iki kedi. Diğer kardeşleri hayatta değiller. Her ikisi de 2 yaşına girdiler. Çakır'ım, oğlum. Çakır'ım, Çakır'ım. Niye kaçıyorsun Çakır? Son bir kez buraya doğru gelelim. Yavruları sizlere göstereyim. Üçünün de durumu iyi. Biraz önce yine fazlalık tüyleri temizledim. Annelerinden hep dökülüyor. Biri buraya kaçmış. Yavaş yavaş gözleri açılıyor. Gülizar dur, Gülizar, Gülizar. Önceden bunlar birlikte Edi'ye bakmışlardı. Edi şu sarmanın yavrusuydu. Bu arada Edi nerede? Edi demişken Edi'yi de hiç görmedim. Normalde her zaman burada olur. Şu an için görünmüyor.
Gülizar'ın da gitmeye niyeti yok. Buralarda böyle oyalanıyor. Kim bilir nereye götürdü yavruları. İleride bakın milletle problem yaşayacağız. Şu duruma en çok içerlendiğim konu başkalarının bölgelerine götürüyor. Arsasına, bahçesine. İnsanlar rahatsız olabilirler. Kafama taktığım olaylardan biri de işte bu biraz önce bahsettiğim sıkıntılar. Yavaş yavaş yavruların gözleri açılmaya başlıyor. Tabii yine kapanabilir de bu evrelerde. Önemli olan gözümüzün önünde olmaları. Olası bir enfeksiyon olursa, bazen oluyor çünkü. Çay pansumanı yaparsak yeterli gelir. Çok ciddi sorun olduğu zaman merhem veya damla kullanılabilir. Sarı olan her zamanki gibi maalesef uzun zamandır ne geldi ne gitti, piyasada yok. Ben şimdi videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadarlık yeterli. Sorun üzerine sorun, sıkıntı bitmiyor görüyorsunuz. Umarım Gülizar'ın yavrularına ulaşırım bir şekilde. Yeter ki çok kötü, kuytu bir yere götürmesin yavruları. Bakacağım artık, dediğim gibi getirirsem mecburen buraya kilitlemek zorunda kalacağız. Lanet olsun, çok sıcak olacak. Havalar da giderek ısınacak çünkü. Gülizar, kızım sen niye böyle hareketler yapıyorsun? İlk kez getirdim buraya. Onu da eline gözüne bulaştırdın. Alıp götürmüşsün yine. Miyavlarsın öyle işte. Git getir. Hadi Gülizar. Git getir. Bebekleri getir kızım. Dediğim gibi Berduş kızın durumu pek iyi değil arkadaşlar. Birkaç güne kadar ayakta atlatabilirse kurtulur. Atlatamazsa ölebilir. Lanet olsun, o hayvanın da hiç şansı yok. İkinci kez hastalandı. Bu da Kenan abinin kedisi. İki tane sarman var. Biri Paşa, biri de bu. Orada bir hamile kedi var diye doğum yapmıştı. Kaliko kedisi. O bunun annesi işte. Bunun bir kardeşi daha vardı, Tekir. O da erkekti. Çok da sağlıklıydı. Güzel, gelişkin, büyük bir kediydi. Kaybolmuş o. Uzun zamandır yok. Kıtık kız yine gelmiş. Biraz önce buradaydı.
Mama yiyor, o da emziriyor. Yavruları var. Neyse, daha fazla canınızı sıkmayayım ben. Burada videoyu sonlandıracağım. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.